Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda sizlere zıpkınla balık avcılığında yeni başlayanlar için ekipman tanıtımı yapacağım. Yaklaşık ben yirmi senedir e, bu hobiyle uğraşıyorum. E, o yüzden ilk başlangıçta biz çok büyük hatalara düştük. Çok e, yanlış işler yaptık. E, bizim dönemimizde böyle bu tarzda YouTube'da veyahut da daha diğer sosyal mecralarda çok fazla e, bu konulara değinen videolar olmadığından dolayı hep deneme yanılma yöntemleriyle bulduk biz kendi yöntemlerimizi. E, kendi elbiselerimizi, işte en iyi elbisenin nasıl olacağını birkaç elbiseyi denedikten sonra ve çok para harcadıktan sonra, birkaç zıpkın alıp çok para harcadıktan sonra edindik. O yüzden sizler şanslısınız. En azından bizler gibi tecrübeli, e, amatörce de olsa e, bu işlerle ilgilenen, profesyonelce ilgilenen, amatörce ilgilenen kişilerin YouTube'da ve sosyal mecralarda çok fazla videoları var. Bu videoları seyrederek kendinize ilk başlarken daha düzgün, e, kaliteli, güzel malzemeler alarak bu işe başlayabilirsiniz. Şimdi e, öncelikle zıpkınla balık avında bir başladığınızda, ilk başladığınızda e, elinizde sadece bir paletiniz, bir zıpkınınız ve şnorkel ve gözlüğünüz olması bile yeterli. Tabii bu kılık kıyafet olmadan da dalış yapılabilir çok rahatlıkla ama nerede? İşte Akdeniz'de Temmuz ayında, Ağustos ayında veya Eylül ayında olabilir suyun sıcak olduğu bölgelerde ama benim gibi Türkiye'nin dört denizinde de dalış yaparsanız Akdeniz, Ege, Marmara ve Karadeniz'de mutlaka donanımınızın iyi olması gerekiyor. Eğer zıpkınla balık avında donanımınız yeterli değilse, ekipmanlarınız yeterli değilse ve kaliteli değilse dalış size bir eziyete dönüşür açık söylemek gerekirse. E, dalışınızdan ve avınızdan kesinlikle keyif almazsınız. Bu nedenle mutlaka e, kullanacağınız malzeme çok pahalı olmak zorunda değil ama kaliteli malzemeler olabilir. Biz başladığımızda Türkiye'de bunun yerli üreticileri hiç yok gibiydi açık söylemek gerekirse. O yüzden yurt dışından gelen malzemeleri biz kullandık. Ee, ve bunlar çok pahalı e, ekipmanlardı. Şimdi ise açık söyleyeyim ben bile kendim dahil e, artık yerli bir firmanın e, ürünlerini kullanıyorum ve çok memnunum. Çok da kaliteli yapıyorlar. E, o yüzden şimdi başlayalım. Öncelikle e, bir palet ve e, özür dilerim. Öncelikle gözlük ve şnorkelden başlayalım. Şimdi şöyle ben size benim kendi kullandığım şöyle aynalı gözlüğümü göstereyim. Ee, bu diğer başka videolarda ben takip ettim bilmiyorum ama insanlar e, pek de bu konulara değinmiyorlar. O yüzden veya ben denk gelmedim belki, o da olabilir. Benim hatam da olabilir. Şimdi bir kere kesinlikle gözlüğünüzün silikon yapısı çok iyi olmalı. Ee, gözlük seçerken gittiğinizde, av bayisine gittiğinizde mutlaka gözlüğü, ben şu gözlüğümü çıkartarak size e, tarif edeyim. E, gözlüğü gözünüze oturtturup burnunuzdan nefesinizi çekin.
Çektiğinizde eğer göz yüzünüze vantuzlanıp yapışıyorsa gayet güzel ve hava almıyorsa emin olun bu gözlük sizin için ideal bir gözlüktür. Ee, öyle bir gözlüğü tercih edebilirsiniz. Ha, benim gözlüğüm niye e, aynalı gözlük? Onu da hemen kısaca anlatayım. Balık aşağıda siz agoşana yattığınızda e, size yaklaşırken size meraktan yaklaşır. Eğer gözünüzü görür, canlı olduğunuzu hissettiği anda da sizden uzaklaşır. Hemen. Aynalı gözlüklerin o faydası vardır ama genelde bu derin dalışlarda daha iyidir. Ee, kara kıyı dalışlarında aynalıdansa normal e, camlı bir gözlük almanızda fayda var. E, ve gözlük camları ne kadar küçük olursa o kadar iyidir. Çok büyük, geniş çaplı gö- gözlük camı olanlardan tercih etmeyin diyorum ben. Şnorkeliniz gene böyle e, silikon plastik karışımı, katlanabilir bir silikon e, şnorkel olmasında fayda var. Çünkü bu şnorkeller e, çaparize, sert olanları çaparize olmanıza sebep olabilir suyun altında. O nedenle bu tarz bir şnorkeli tercih etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Mutlaka bir bıçağınız olmalı. Çok büyük, çok iri bir bıçak seçmeyin. Küçük çaplı olsun. Fakat keskin bir bıçak olmasında fayda var. Kesinlikle keskin ve testere kısmının olmasında fayda var. Bu Allah korusun aşağıda suyun altındayken çaparize olma durumunuzda sizi kurtaracak malzemelerden bir tanesidir. Bunu da takarken dikkat etmeniz gerekir. Çünkü e, bunun da bir yerlere takılmaması gerekir. Ben genelde ayağıma taktığımda baldır içine doğru e, bağlarım e, bıçağı. Baldır içine bağladığım zaman da dışarıdan gelebilecek herhangi bir çaparize olayına karşı önlem almış oluyoruz. Bıçağımızı, gözlüğümüzü tanıttıktan sonra şöyle size kemer göstereyim. Bu kemerimiz de kauçuk kemerlerdir bunlar. Bunların kumaş olanları var. Ben kumaşını da kullandım. İşte hatalarımızdan bir tanesi de oydu. Kumaşını da kullandım. Şimdi kumaşta şöyle bir sıkıntı var. E, suyun altına daldığınızda suyun basıncından dolayı dört beş metrede bile vücudunuzda kemer dönüyor. Çünkü vücudunuz aşağı indiğiniz zaman küçülüyor. Küçülünce de doğal olarak kemer, kumaş kemerler, örme, örgü, kumaş dediğimiz kemerler esneme payı olmadığından dolayı sizin vücudunuz küçülürken o aynı kalıyor. Bu sefer de ağırlıklar öne geliyor, işte yana kaçıyor falan, koyduğunuz yerde durmuyor. Bu da sizin su altındaki dengenizi falan bozuyor, çok rahatsız ediyor. Kauçuk kemerlerde ise tam tersi. Aynı vücudunuz gibi onlar da esnek olduğu için sizden beraber onlar da küçülüyor. Ağırlıklarınız da aynı yerinde duruyor. Ve bu kauçuk kemerlerin tokalarının çok büyük e, faydası var. E, bunlar suyun altında herhangi bir aksi durumda çabuk kurtulmanızı sağlayan tokalar. Yani çektiğinizde toka kurtulur anında. Çektiğinizde toka kurtulur. E, o da size büyük avantaj sağlar. Şimdi bunu size anlatırken e, balık misinesini düşürdüm.
Bu da gene kemerinize takabileceğiniz, ucu hem balığı söndürmekte faydası olan hem de balığı işte solungaçından takıp ondan sonra dizebileceğiniz dizginiz. Ee, bu tarzda bir misine dizgi olmasına fayda var. O geniş tel büyükler onlar e, çok sağlıklı değil açık söylemek gerekirse. E, vücudunuzda çok fazla sağa sola sarkan bir şey olmaması gerekiyor dalarken. Fenerimiz, e, mutlaka küçük bir el fenerinizin olmasında fayda var. Bu fenerleri e, dışarıda kullandığınız zaman mutlaka e, yani dışarıya aldığınızda işiniz bittiğinde dalış yapmayacaksınız. Mutlaka pillerini çıkartın içinden, akmasın. Bu öne-, önemli bir şey çünkü. Akarsa yazık. Bunlar çünkü ucuz malzemeler değil sonuçta hiçbirisi. beş kere on kere alınacak malzemeler değil. Ağırlığa e, kemer olarak kullandığımız o kauçuk kemerlerde ağırlık olarak böyle iki kiloluk ve işte bir kiloluk ağırlıklar var. Bunların kullanım şekli de e, sizin sudaki durumunuzu ilk dalacaksanız hazırlanıp girdiğinizde suya e, kaç kiloysanız on kiloya bir, e, bir kilo e, diye söyleniliyor ama e, siz ona göre ayarlayıp ba-, e, suya girdiğinizde şunu yapabilirsiniz. Mesela suyun üzerinde stabil durduğunuzda, hafif nefesinizi verdiğinizde yavaş yavaş suyun altına doğru iniyorsanız çok güzel bir ağırlık kaymış, e, takmışsınız demektir belinize. E, nefesinizi aldığınızda suyun üzerinde sizi tutuyorsa ideal bir ağırlıktır. Bıraktığınızda yavaş yavaş ama hızlı değil, yavaş yavaş salıyorsa aşağıya doğru o iyi, güzel, stabil, iyi bir ağırlıktır. O ağırlığı her zaman kullanabilirsiniz. Tabii elbiselerinize göre de bu ağırlığın oranları değişiyor. O da ayrı mesele. Gene eldivenler mutlaka olmazsa olmazlardandır. Bunları Akdeniz'de vesairede belki sıcak sularda Ege'de kullanmayabilirsiniz ama Marmara'da ve Karadeniz'de mutlaka eldivensiz dalış yapılmaz. Hem elleriniz üşür hem de onun dışında e, dokunduğunuz suyun altındaki dokunduğunuz e, midyeler vesaireler ellerinizi kesmez. Onlardan da korur. Balığı tutmak konusunda da faydalıdır eldivenler. E, tercihler sizin olabilir. Yani düz siyah alabilirsiniz, kamuflaj alabilirsiniz vesaire. Kalınlığını, incesini. Onlar sizin kendi özel tercihleriniz olur. Bunlar da patiklerimiz. Bunlar da güzeldir. E, yani şöyle içi neopren olanları var. İçi jarse, dışı jarse kumaş olanları var. Ben içi jarse, dışı da jarse kumaş olanları tercih ettim. Onları kullanıyorum. Çok da memnunum. Gene bu, bu arada e, reklam yapmış olmayalım. Yerli üreticilerimizin ürünleri bunlar. Bunlardan çok memnunum kılık kıyafet konusunda. Şu önemli.
Şu bir kum torbası. Cırt cırtlı. Bu ne işe yarıyor diyebilir yeni başlayan arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar suya girdiğiniz zaman paletleriniz sizi böyle biraz yukarı doğru kaldırır ayaklarınızı. O paletlerin yukarı kalkışını engeller. Bileklerinize takarsanız bu ağırlıkları. Bileklerinize takarsanız bu tarzda bir ağırlık sizin ayaklarınızın, paletlerinizin yukarı kalkmasını engeller. Bu da tabii balığın sizin görmesini e, azaltır. Bu da bir avantajdır avcılıkta özellikle. Ee, onun dışında tanıtmadığım size burada ne var? Ağırlıklardan da bahsettik. Ee, paletimiz. Ben şöyle biraz çizgili çizik tabii. Eski bir palet kullanımından da belli oluyor zaten. Bu e, iyi bir marka. E, yurt dışından gelen bir markanın paleti. Çok uzun yıllardır kullanıyorum ben bu paleti. Dikkat ettiyseniz en ufak bir yamulma, en ufak bir şey yok. Çünkü karbon fiber palet bu. Bat palet. Palet alırken tercihiniz e, iyi bir palet almak olsun. Kaliteli bir palet almak olsun. Çünkü dediğim gibi bunlar on kere alınan şeyler değil. Aldığınızı bir kere alırsınız. Uzun yıllar kullanırsınız. E, paleti alırken de mağazada mutlaka eğer yanınızda kendinizin varsa e, patiğinizi, yoksa da oradan alacağınız bir patiği ayağınıza giyip patikle paleti deneyin. Ne ayağınızı çok sıksın ne de bol kalsın. Çok sıkarsa kan dolaşımını azaltacağından dolayı ayaklarınız üşür. Çok da bol olursa paletin ayaktan çıkma ihtimali vardır. Mutlaka deneyerek e, ve patikle e, denerseniz iyi olur. Paletimizi de bırakalım şöyle. Şimdi onun dışında ben size bir de elbise göstereceğim. Şimdi elbiselerimiz avcılar için kesinlikle ve kesinlikle kamuflaj olmalı. Kamuflaj tercihi rengi gene size kalmış. Daldığınız yerlerin dip yapısına göre kamuflajlarda değişik renkler olduğu için onlardan birini tercih edebilirsiniz. Bana göre bir avcı, zıpkınla balık avı yapan bir avcının kesinlikle ve kesinlikle üç tane e, kıyafeti olması lazım. Biri üç milim, biri beş milim, biri de yedi milim olmak üzere. Eğer avınızı sadece yazın yapıyorsanız üç milim yeterli. Ama ben bahar aylarında da av yapmak istiyorum diyorsanız mutlaka ve mutlaka beş milim bir kıyafetiniz olması gerekiyor. Eğer ben Ocak ayında, Şubat ayında da dalacağım diyorsanız, Aralık ayında da dalacağım diyorsanız mutlaka yedi milimlik bir kıyafetiniz olması gerekiyor. Tabii bu şöyle söyleyeyim, ben bunları anlatırken biraz Marmara ve Karadeniz'i hesap ederek anlatıyorum. Bu Akdeniz'de veya Ege'de böyle olmayabilir. Deniz suyu sıcaklıklarına göre sizin tercihleriniz de değişebilir diyorum.
Bunların içi neopren, dışı jarse olanlarını tercih etmenizde fayda var. Diğer hem içi dışı neopren olanlar var. Onlar çok derin dalışlar için, artı bir de e, herhangi bir taşta veya midyede çok çabuk kesilip yırtılabiliyor. Ama jarseler daha dayanıklı e, kıyafetler. Ekipmanlarınızın bakımı önemlidir. Onu söyleyeyim. Mutlaka çıktığınızda, sudan çıktığınızda deniz suyuyla temizleyip çantanıza koyduktan sonra da e, şey yapmalısınız. Yani eve geldiğinizde tatlı suyla mutlaka yıkayıp öyle kaldırmalısınız. Katlamayın kıyafetlerinizi, mümkün mertebe askıya asın, askıda dursun kıyafetleriniz. Ee, daha uzun ömürlü olurlar. Ee, elbiseleri de tanıttıktan sonra kalan geriye herhalde bir zıpkın olayımız kaldı. Şimdi benim üç tane zıpkınım var. Biri gene Apnea'nın Rebel seksen ikilik. Yani ben bu zıpkını genelde taş altı, kaya altı için kullanıyorum. Bundan daha küçükleri var mı? Var. Evet, daha küçükleri de var ama ben bundan çok memnunum. O yüzden bu zıpkını tercih ettim. Bunu kullanıyorum. Ee, çok şık, çok güzel bir zıpkın. Atış şeyleri de iyi. Ee, hedeflemesi vesairesi de iyi. Onun dışında ilk zıp, ilk e, ava başladığımda aldığım, e, daha doğrusu profesyonel iyi de almaya başladıktan sonra diyeyim. Balık görüp vurmaya başladıktan sonra diyelim. Daha doğru olur. Çünkü ilk daldığımızda balık bile görmüyorduk açık söylemek gerekirse. Şöyle e, Omer'in Carbonium doksanlık zıpkınını aldım ve e, çok da memnunum bu zıpkından. Yani hedeflemesi vesairesi çok iyi. Ben küçük bir modifiye yaptım. E, üzerine bir kanal, şiş kanalı monte ettim. Ondan sonra daha da iyileşti zıpkın. Yani zıpkın ucuna balık gelmesin, öyle söyleyeyim. Hiç şansı yok, hiç şansı yok kesinlikle zıpkında. En son aldığımda gene yerli üreticimiz olan Apnea'nın gene Rebel Carbon High-Tech yüzlük doksan beşlik, özür dilerim. doksan beşlik zıpkınını aldım. Şöyle onu da göstereyim size. Şöyle çok iyi bir zıpkın. Bir de bunda mesela video çekimlerimi yapmak için ee, aksiyon kamerasına güzel bir aparatı var. Böyle e, bunu şuradan gösterebilirsem şöyle takıyorsunuz. Şöyle. Ondan sonra e, güzelce kameranızı da takıyorsunuz. Tüm çekimlerinizi son derece rahat yapıyorsunuz. Bunun güzelliği, lastiği kırarken kamera engel olmasın diye hemen anında bırakıp kamerayı yan tarafa bırakabiliyorsunuz. O güzel. Böyle bir aparatta almanızda fayda var diyorum. Eğer video çekimleri yapıyorsanız, ki birçok zıpkıncı mutlaka video çekimleri yapıyor.
Onun dışında çok da fazla anlatacağımız bir şey kalmadı ekipmanlar konusunda. Ee, ekip, yani bence zıpkınla balık avı çok zevklidir. Çok keyiflidir. Ben doksan dokuz yılında yaşadığımız deprem sonrası, Yalova'da yaşadığımız deprem sonrası büyük sıkıntılar içerisindeyken buradan selam olsun Mehmet kardeşim, Mehmet Öztürk. Ona da buradan çok selam söylüyorum tekrardan. O dedi bana, Murat gel biraz kafanı dağıtırsın. Orası başka bir alem dedi. Her şeyi, yani her şeyi unutmasan da kafan dağılır. Gel bak bu hobiye dedi başla. O gündür bugündür biz beraber Mehmet'le çok daldık. Çok da keyifli avlar yaptık. Gerçi bir anlamda benim ustam gibidir. Ee, insanı çok rahatlatan bir yer ama çok da dikkat edilmesi gereken bir ortam. Onu daha sonraki videolarda inşallah tekrar sizle buluştuğumuzda anlatacağım. Su, deniz bizim yaşam alanımız değil. Orası deniz canlılarının yaşam alanı. O yüzden yeni başlayan tüm arkadaşlarıma şunu söylemek istiyorum. Suya sağ giriyorsunuz, sağ çıkın. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen tuşunu da bir tıklarsanız ona da sevinirim. Yorum yazar, yazarsanız soracağınız bir şeyler varsa mutlaka e, sorun yorumlarda. Elimden geldiğince bilgim dahilinde size onları da anlatmaya çalışırım. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Sağlıkla girin suya, sağlıkla çıkın.